Yani bir, evet. Ah, sanıyorum internet bağlantısıyla ilgili bir sıkıntı var. Evdeki Wi-Fi'yi kapatıp 4G'yi çalıştırdım. Fakat hiç bağlanamadım. Hiçbir şekilde bağlanamadım. Sürekli attı beni, sürekli attı. Şimdi yine donarsa, bu arada onu da baştan söyleyeyim. Tekrar girip zorlamayacağım daha fazla. Zaten birleştiremeyeceğim de şimdi onları. Ayrı ayrı bir sürü de videoda olmasını istiyorum bir taraftan. O yüzden böyle bir inşallah bir şey olmaz bakalım. Hızlı hızlı devam edeyim. Hemen kısaca kendi haritamdan örnek vermek istiyorum ama en son videoda, bir önceki büyük harflerle Mars Retrosu yazdığım videoda, izlemediyseniz ilk video o bu arada. İlk bunu açtıysanız bu ilk video değil, işte yayın donmuştu falan, geri geldim. O videoda en son şeyi söylemek istiyordum. Kendimizi görmüyoruz. Hani hep dışarıyı görüyoruz. Hep dışarıya odaklıyız. Biraz da kendimizi görelim. Kendi başarılarımızı görelim. Kendi arzularımızı, kendi isteklerimizi. Biraz da bundan bahsetmiştim. Şimdi benim haritamda mesela Mars şu anda 4. evimde retro. 4. ev en basit tanımıyla ev, aile, yuva konuları, evle ilgili temalar. Mesela hakikaten de ben bir süredir taşınmayı düşünüyorum. Evi taşımayı düşünüyordum. Şimdi bu kararıma yeniden bakacağım mesela. Veya işte belki de ev bakmaya başlayacağım. Çeşitli sebeplerle bu konuyu ertelemiştim. Şimdi oraya yeniden bakacağım gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında işte Mars Satürn'le kare yapacak ayın 30'unda. Sonra işte Plüto'yla yapacak. Beni nasıl etkiler örneğin? Satürn 2. evimde, yani para evimde nasıl etkileyebilir? İşte bu kareyle beraber biraz daha evle ilgili mücadele gerektiren konular gündeme gelebilir. Ya da işte evle ilgili bir takım harcamalar kısıtlama getirebilir Satürn kısıtladığı için. Mesela bulaşık makinem bozuldu gerçekten de. Fakat henüz baktırmadım nesi olduğuna. Belki de işte o dönemde hiç ummadığım bir fiyat verecekler bunun tamiri için vesaire. Hani biraz daha böyle maddi konularda mücadele gerektiren, belki işte ufak tefek can sıkan durumlar olacak diyor bana bir taraftan da Mars-Satürn karesi. Aynı zamanda burası baba evi, babayla ilgili konular ki Satürn de babayı temsil ediyor. En son 2 sene önce mesela Mars bu alandan geçip kendi doğum haritamdaki Plüton'umla karşıtlık yaptığı esnada babamla ilgili bir korku atlattık mesela. Ama bu demek değil ki her Mars oradan geçtiğinde, orada her bir etkileşim olduğunda başımıza bu gelecek. Mesela hiç böyle bir şey beni etkilemiyor şu anda.
Parasal konularla ilgili de illa yani bu evle ilgili bir şey olacak, harcamalar olacak, sıkılacağım falandan ziyade belki ruhsal olarak ben o dönemde biraz daha kaygılı olabilirim. Ben öyle hissedebilirim. O sembolikler bende o şekilde de çalışabilir. Yani demem o ki mesela Mars Retrosu beni bu konularda etkileyecek. Aynı zamanda Mars haritamda işte 11. evimi yönetiyor, Akrep. Projelerle ilgili, ideallerle ilgili konular. Hakikaten 4. evimin karşısında kariyer evim. Şimdi benim bu dönem için planladığım bir takım projeler var. Onların plan programlarını yapmam lazım, çalışmam lazım, sunumlar hazırlamam lazım. O yüzden bu dönemde biraz daha belki işte içe çekilip kendimi oraya vereceğim, onlara odaklanacağım. Hazırlıklarımı başlatacağım. Yani bununla ilgili hemen harekete geçmeyeceğim ama hazırlıklarımı başlatacağım diyebilirim. Yani illa böyle herkes kötü etkilenecek, herkesin başına bir şey gelecek gibi düşünmeyin lütfen ama tabii ki bir tık birçoğumuzun enerjisi düşebilir. Bu arada en çok gelen sorulardan bir tanesi şey oluyor. Benim Mars'ım haritamda retro, beni etkiler mi bu retro? Evet. Nasıl evet? Çünkü haritanızdaki Mars retrosu başka bir burçta, başka bir şekilde, belki yine Koç'tadır ama o günkü gökyüzünün konumu farklı, o günkü potansiyel, haritanın vaat ettiği şey çok farklı. Bugünkü Mars'ın gökyüzüyle beraber bütünsel konumu çok farklı. Bugün Mars'ın bize anlatmak istediği, yaptığı açılarla beraber çok farklı. Sadece zaten Mars'ı haritasında retro olduğu için o kişinin retro enerjisine aşina oluyorlar biraz. Hani işte atıyorum biraz geri planda olma, pasif agresif tavırlar falan gibi düşünebilirsiniz. Geri çekilmeler, kaygılar gibi. Zaten bu enerjiye aşina oldukları için belki ondan etkilenmeyebilirler. Onun dışında Mars şu anda haritalarınızda Koç burcunda, hangi alandaysa bu Koç, orayla alakalı konuları bu anlattığım şekilde çalıştıracak. Şimdi biraz istiyorsanız kısaca hemen burçlara göre tekrar bir anlatmış olalım. Koçlarla başlayalım, hemen üstünden geçelim. Mesela sizin için bu dönemde biraz daha tabii ki vurgu orada olduğu için şimdi onu söylüyorum. Hani başka hangi alanlarda etkileneceğim değil, bu genel yorum değil. Yani çünkü sadece oralarda bir olay gerçekleşecek. O konulardan bahsediyorum o yüzden şu anda. Hani işte mesela koçlara şimdi kariyer diyorum. Birileri gelip diyor ki işte hep kariyer, hep kariyer. Hayır, hep kariyer değil. Genel yorumlarda genel olarak her şeyden bahsediyoruz ama bu sonuçta Mars neyi temsil ediyor, hangi alanı temsil ediyorsa onunla ilgili bilgi veriyoruz.
Tabii biraz daha kariyer konuları belki de mücadele gerektirecek bu dönemde sizler için. Özellikle de ay sonunda biraz daha kendinizi bu konularda baskı altında ve zorlanıyor gibi hissedebilirsiniz. Yine kariyerle ilgili konularda bir şeyler belki kontrolünüz dışında da gelişebilir. Artı ortaklı konularla ilgili de geçmiş meseleler gündeme gelebilir. Belki miras, bir takım paylaşımlar, borçlar veya kredilerle ilgili bir takım mücadelelere girmeyi düşünebilirsiniz. Ama bireysel anlamda özellikle Satürn'le kare yapmadığı dönemlere bakarsak Mars'ın, dediğim gibi birçok konuda cesaretle bir şeyleri yeniden başlatmak isteyebilirsiniz. Bunun için yeniden belki karar alabilirsiniz ya da geçmiş kararlarınıza bakabilirsiniz. Koç ve özellikle yükselen burcu koç olanlar. Ve yükselen boğalar aslında ve boğa burçları diyelim. Sizlerin de bir tık böyle seyahatler, eğitimlerle ilgili konularda belki kontrol edemediğiniz, kontrolünüz dışında gelişen bazı durumlar söz konusu olabilir. Ya da bir ödev, bir eğitim konusuyla alakalı yine ay sonunda özellikle mücadele gerektiren durumlar söz konusu olabilir. Yine ilişkilerle ilgili de, ilişkiler alanını da konularını da buraya taşıyor. Belki geçmiş ilişkiler ya da geçmiş arkadaşlıklar, uzun zamandır görüşmediğiniz insanlarla yeniden iletişim kurmak gibi temalar da gündeme gelebilir ama ilişkilerde birazcık işte öfke patlamaları falan, belki tartışmalar veya gerginlikler ön planda olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Yani daha sakin olup daha kendimizi sorgulamamız gereken bir dönemde olduğumuzun altını tekrar çizmiş olayım. Yengeç ve yükselen yengeçler için ikizleri söylemedim mi? Ha, ikizleri söylemedim galiba. İkizler ve yükselen ikizler burçları için bu dönem biraz daha belki projelere odaklanmak, sosyallik gerektiren konular, hani sosyal çevre, grup çalışmaları, ekip çalışmaları belki biraz daha ön planda olabilir veya yoğun olabilir. Bu alan biraz daha mücadele gerektirebilir. Bunun dışında sizin de ortaklı konularda borçlar, krediler veya miras paylaşımlarıyla ilgili bir takım ertelenmeler veya kontrol dışı durumlar söz konusu olabilir. İş, iş ortamı ve sağlıkla ilgili de bir tık dikkat gerektiren bir dönem olarak değerlendiriyorum Mars Retrosu'nu. Kısaca zaten bunları aslında videolarımda hep anlattım. Yani Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle ilgili ayrı bir video çekmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Retro'nun üstünde çok durmadım orada sadece. Hani burada bir de bir retroyu biraz açalım istedim. Yengeç ve yükselen yengeç burçları için de Bu dönem biraz daha yine kariyer konuları ön planda olabilir. Burada kariyer konuları derken illa bir yerde çalışıyor olmanız gerekmiyor. Hedefler, idealler, hayatta yapmak istedikleriniz herhangi bir konuda olabilir bu. Orada biraz geri çekilme, hani kendinizi göstermek istememe, bazı konularda geri planda kalma arzusu, böyle bir içe çekilme isteği söz konusu olabilir sizler için de yine. <clears throat> Bununla beraber yine ilişkiler alanınızda bulunan Satürn'den de açılar aldığı için kariyer ilişkilerinizde bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Hani mücadele gerektiren, kendinizi ifade edemediğinizi düşündüğünüz, zorlandığınız durumlar söz konusu olabilir. Ya da işte birçoğunuz çalışmıyorsunuzdur iş başvurusu için ya da işte yaptığınız başvurulardan hiçbir dönüş olmadığını düşünmeye başlayıp kaygılanma gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani bu dönem bir tık böyle bir şey geçecek ama sonuçta Mars Retrosu bitecek ve Mars burada tekrar ileri hareketine Koç burcunda başlayacak. Açıkçası Aralık ayı itibariyle sizin için biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Yıllık yorumlarda konuşacağız onları da zaten. Aslan ve yükselen aslan burçları içinde yine biraz sağlık konuları özellikle ay sonunda bu Satürn karesi döneminde gündeme gelebilir. Özellikle kemiklerle ilgili, yani vücudun iskelet sistemiyle ilgili dişler, bel ağrıları, sırt ağrıları, omuz ağrıları gibi, boyun tutulmaları gibi konularda. O yüzden bu ara böyle genel anlamda biraz daha esnek olmaya çalışmanızda fayda var diyor size Mars. Aynı zamanda 9. evinizde retro olduğu için de fikirlerinize, düşüncelerinize, ifade etmek istediklerinize yeniden bir bakın. Kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz? Haklı olabilirsiniz, haksız olabilirsiniz. Neyi savunuyorsunuz, nasıl savunuyorsunuz? Çok önemli diyor. Bunlara biraz dön bak diyor. Tabii bunun dışında da eğitimle alakalı temalar biraz mücadele gerektirebilir veya uzun seyahatler, yabancılarla ilgili ilişkiler, hukuksal konular gündeminizde olabilir bu süreçte. Buralarda belki bazı ertelenmeler ya da tekrar yapılması gereken, tekrar gerektiren konular gündeme gelebilir. Başak ve yükselen Başak burçları için de ortaklı konular, yine miras ve paylaşımları ilgilendiren alan, borçlarla ilgili konular belki gündeme gelebilir. Hani bu dönem belki işte kredi çekmek falan isteyebilirsiniz ama işte bu Satürn karesiyle ilgili, Satürn'le de kare yaparken biraz oralarda mesela yatırımlarla ilgili zorlanabilirsiniz. Bir tık böyle bir hayal kırıklığı olabilir bazı yatırımlar. Hani bu ara biraz sadece gözlemleyip araştırma yapmakta fayda var. Yani hani harekete geçmeyin derim. Tabii yine söylüyorum, bireysel haritalarımız var. Daha çok böyle işte yatırımlar, borçlar, krediler, ortaklı konular ve kişisel kazançlarınız ön planda olacak. Orada belki biraz daha girdinin artabilme potansiyelini de gösteriyor. Yani kazançlarınız artabilir gibi de duruyor. Terazi ve yükselen terazilere bakarsak eğer, onların da 7. ev, yani evlilik ve ikili ilişkiler bu dönemde biraz sınanacak gibi gözüküyor. Özellikle Satürn'le kare yaptığı dönemde zaten o da ev ve yuva temalarını ilgilendiren bir alanda. Belki alım satımlar, uzun zamandır düşünüp karar veremediğiniz bir konuda harekete geçmek, bir anlaşma yapmak, bir ortaklık yapmak. Ortaklık sadece iş ortaklığı gibi düşünmeyin. Bunlar da tabii ki gündemde olabilir. Alım satımlar, belki bir ev almak, satmak vesaire. Yani daha çok eve, aileye ve ortak, yani diğerlerini de ilgilendiren konularla bağlantılı temalar var gibi duruyor. Ama tabii ilişkilerde de biraz böyle işte tartışmalar, belki yanlış anlaşılmalar, işte öfke patlamaları, pasif agresif tutumlar söz konusu olabilir. Buralarda biraz daha sizin de esnek ve kontrollü olmanızda fayda var diyor gökyüzü. Ayrıca Mars aynı zamanda para evinizin yöneticisi olduğu için kazançlarınızla ilgili de hani harcamalarda gerçekten ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gereken, özellikle sizler için söylüyorum, bir dönem diye değerlendiriyorum. Akrep ve yükselen akrepler için bakacak olursak eğer iş ve çalışma koşulları, evcil hayvanlarınız, genel günlük sağlığımız, yani bedensel hani işte böyle nezle miyiz, enfeksiyon kapmışım, ateşlenmişim, yatıyorum işte veya boğazım şişmiş gibi şeyler belki bir tık günlük rutininizi değiştirebilir, sizi biraz yavaşlatabilir. Belki de çünkü yavaşlamanız gerekiyordur. Yani biraz bu şekilde bakmak gerekiyor aslında hastalıklara da, biliyorsunuz. Boşuna değildir. İşte orada Mars Retrosu'nu kullanın, bir düşünün bakalım neden ateşlendiniz, neden yatırıldınız? Belki de bir durmanız, bir sakinleşmeniz gerekiyordu. Biraz da böyle düşünmeniz gerek. Tabii çalışanlar için iş ortamında bazı karışıklıklar, yanlış anlaşılmalar, bir takım farklı tutumlar, biraz iletişim konusunda belki zorlanma, kendinizi ifade etmekte zorlanma veya o alanda, yani ifade etmek, iletişimle ilgili konularda biraz belki mücadele gerektiren durumlar, kısıtlandığınızı veya manipüle edildiğinizi düşünmek gibi temalar söz konusu olabilir. Aynı zamanda Mars yükselen yöneticiniz olduğu için aslına bakarsanız bu dönemde böyle yapmak istediğiniz bir konuda iyi bir hazırlık veya iyi bir karar verirseniz ya da kararlarınızı yeniden gözden geçirirseniz sonrasında çok daha kazançlı çıkacak burçlardan birisiniz sevgili akrepler.
Ve yay ve yükselen yay burçlarına bakacak olursak eğer, onların da Satürn zaten para evinizde, Mars şu anda 5. evinizde. Yatırımlarla ilgili, çocuklarla ilgili belki tekrar eden bir takım konular ya da muallakta kalan durumlar söz konusu olabilir. Biraz daha odağı oraya verebilirsiniz. Tabii yine yetenekler gündeminizde olabilir. Yeteneklerinizle para kazanıyorsunuzdur. Yine projeler belki gündeme gelebilir. Bir yoğunluk söz konusu olabilir. Ve keyfi harcamalar sebebiyle biraz ay sonunda sıkışıklık yaşayabilir bazılarınız gibi gözüküyor. O yüzden biraz daha harcamalara belki dikkat gerektiren bir süreç olabilir diye değerlendiriyorum sizler açısından Mars Retrosu'nu. Oğlak ve yükselen Oğlak burçları olarak bakacak olursak eğer, Satürn zaten burcunuzda ve yönetici gezegeniniz Mars 4. evinizde. Demek ki ev ve aile ile ilgili konular belki sizi direkt etkileyecek veya işte mücadele gerektiren oradaki konular sizi biraz baskı altında hissettirecek, kendinizi kısıtlanmış hissedeceksiniz belki orayla ilgili aksaklıklar sebebiyle. Bu tabii ki illa aile olmak zorunda değil, ev içerisinde de bir şey olabilir. Alım satımlar, gayrimenkullerle ilgili konular, yine evle ilgili belki işte bir tadilat, uzun zamandır ertelediğiniz bir şey yapmak ya da işte taşınmak, belki yine siz de uzun zamandır belki taşınmayı düşünüyordunuz. Bu retroda yeniden bunu değerlendirebilirsiniz mesela. Aynı zamanda retro kariyer evinizin karşısında ve akrebin de yöneticisi olduğu için sosyal konular, ekip çalışmaları, proje, kazançlar ve kariyerle ilgili konularda yoğun bir şekilde bu 2 ay boyunca, 2,5 ay boyunca gündeminizde olabilir. Sizlerin de sevgili yaylar. Ve kovalara bakacak olursak, kova ve yükselen kova burçları için koç 3. ev alanı, 12. ev oğlak. Biraz tabii yakın çevre ilişkilerde belki işte bu pasif agresif tutumlar, öfke patlamaları, yanlış anlaşılmalar, belki rekabetin getirdiği mücadele konuları gündemde olabilir. Burada biraz bir geri çekilmek isteyebilirsiniz. Kaygılı olma potansiyeliniz biraz yüksek. Özellikle ay sonunda Mars Satürn'e kare yaptığı dönemde bir tık daha kaygılı hissedebilirsiniz. Ama mesela kendimden verdiğim örneği düşünün. O semboliğin o şekilde çalışacak diye bir kuralı yok. Biraz bizim de seçimlerimizin etkisi büyük. Aynı zamanda kardeşlerinizden belki de geçmiş konuları gündeme getirip tekrar çözmek amaçlı, defterleri kapatmak amaçlı yakın çevrenizle veya kardeşlerinizle ilgili temalar gündeme gelebilir. Daha çok düşünceler ve iletişimin ön planda olduğu bir dönem. Aynı zamanda Mars kariyer evinizin yöneticisi olduğu için de bu konularla ilgili yine Bu konularla da bağlanabilir. Yani bahsettiğim bu yakın çevre iş çevresi de olabilir diyor aslında haritanız bir taraftan da. Tabii belki işte iş başvuruları veya işle ilgili yoğunluk, yapmak istedikleriniz gibi durumlarda söz konusu olabilir, gündeminize gelebilir. Balık ve yükselen balıklara bakacak olursak para evinizde Mars Retrosu gerçekleşecek. Parasal koşullar biraz daha mücadele gerektirebilir bu dönemde. Bu alanda ne istediğinizi bilememe, bir karar verememe halinde olabilirsiniz. Ya da kazançlarla ilgili ya da yeteneklerinizi kazanca dönüştürmekle ilgili, bu alan yetenekler evi aynı zamanda. Belki geçmiş kararlarınıza yeniden bir bakabilirsiniz. Belki uzun süredir bir şeyleri değiştirmek istiyordunuz ama adım atamamıştınız. Şimdi bunları böyle hep önünüze getirip yeniden bakma zamanı, tekrardan değerlendirme zamanı gibi düşünün. Aynı zamanda Satürn'le kare açı yaptığı dönem ay sonu yine 30'unda gerçekleşecek ama birkaç gün öncesinden biz o enerjiyi hissetmeye başlayacağız. Dolayısıyla bu dönemde biraz daha sosyallik içeren konular, yani kalabalıkları ilgilendiren ekip çalışmaları, projeler, kazançları ilgilendiren konular bir tık daha mücadelenin dozu artabilir diyor harita. Orada belki insanlarla ilgili sizin kontrolünüz dışında gelişen durumlar söz konusu olabilir diyor. Aynı zamanda Mars 9. evinizin yöneticisi haritalarınızda. Bu alanda da seyahatler, eğitimle ilgili konular, fikirleriniz, düşünceleriniz, yapmak istedikleriniz, idealleriniz veya hukuksal konularda da bazı konular tekrar edebilir. Örnek veriyorum, işte yıllar önce bir eğitiminizi yarım bırakmışsınızdır. Bu Mars Retrosu'nda yeniden değerlendirmek isteyebilirsiniz. Ben neden okumuyorum ya da neden orayı bitirmemişim deyip ya da belki işte yüksek lisans yapmak istiyordunuz, hep erteliyordunuz. Şimdi tekrar bir size böyle bir istek gelebilir, arzu gelebilir. Tekrar bakabilirsiniz o konulara ya da seyahatlerle ilgili bir plan yapabilirsiniz diye değerlendiriyorum. Tabii ki tekrar hepimizin bir doğum haritası olduğunun da altını çizmekte fayda var. Bunlar genel yorumlar. Bunun dışında Mars 28 derece Koç burcundan başlayacak. 14-15 Kasım'a kadar gerileyeceği için 15-14 derecelere kadar gelmiş olacak. Dolayısıyla burada en çok tabii ki ateş gruplarından aslan ve yaylara uyumlu açılar yapacak. Yani yine biraz daha rahat gündemler söz konusu bu kişiler için. İkizler burçlarına uyumlu açılar yapacak. Yani buralarda gezegeniniz varsa, yükseleniniz buradaysa vesaire, özellikle 28 derece ile 14 derece arasındaysa biraz daha iyimser bir şekilde etkileneceksiniz diyebilirim. Ama öncü burçları biraz daha mücadelenin dozunu arttırabilir. Terazi, oğlak ve yengeç için bir tık daha dinamizm katacak olaya, buralara biraz kare açılar yaparak gerileyecek.
Ama bu aslında kötü anlamda değil. Hani orada işte belki işte geçmişte halledemediğiniz bir konu yine gündeme gelebilir. Yani neticede bir şey önümüze tekrar geliyorsa aslında sistemi ya da astrolojiyi değil, biraz kendimizi orada sorgulamakta fayda var. Yani bir raporda bir şeyi eksik yapmışsak ve bu raporun tekrar yapılması üzere önümüze gelmişse lanet olsun böyle şirkete değil, ben neden detaylara bakmamışım, tekrar bir kontrol etmemişim diye kendimi sorgularım mesela. Biraz daha bu düşüncede olmak lazım. Hani zorlanacağım gibi düşünmeyin. Zaten haritalarınızda kısmen tablo belli. O alanlarda dikkat ederseniz, işte para harcamaysa, borç almaysa, ilişkiyse vesaire, biraz daha sakin, biraz daha esnek olursak herhangi bir sorun da yaşamayız. Sorun zaten Mars Retrosu sorun demek değil yani. Bu kadar olay aslında ülke gündemini farklı şekillerde etkileyecek, bazı noktaları tetikleyecek ve bazı şeyleri tekrar ettirecek sebebiyle bu kadar konuşuyoruz aslına bakarsanız. Hani Mars normal retro olsaydı tamam, belki yine bazı şeylerin üstünde duracaktık ama bu kadar değil. Yapacağı açılar, tetikleyeceği dereceler ve ülke haritasındaki konumu itibariyle biraz risk barındırıyor. Yoksa bireysel haritalarımız, bireysel hayatlarımızda 2 yılda bir yaşadığımız Mars Retrosu yani. Birçok kere yaşadık Mars Retrosu'nu. O yüzden hani bu kadar böyle dediğim gibi dışarı odaklı olmayalım. Biz biraz kendimize bakalım. Retro bize kendine bak diyor. Kendine gel. Kendine dön. Evet, yani biraz değişik bir canlı yayın oldu ama ikinci videoda benim yüzümü kara çıkarmadı internet. Teşekkür ediyorum. Ayrıca da buraya kadar izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Yine inşallah başka bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın, çok dikkat edin bu süreçte. Hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.